Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Eğlenceli oyundan ben Denizer ve bugün sizlerle Herobrine Chamber oynuyoruz. Yanımda kanalının adını söylemek ister misin? Yanımda Fuat var. Azer Gaming'den. Lan. Abi. Abi yaptım. Ben yaptım. Ben yaptım kanka. Al sana. Abi düştüm ya. Son anda. Hepiniz düştünüz. Ben vurmuyorum. Ah. Git lan. Ah be. Alo. At kanka, at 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 at. Uy. Düşün düşün düşün. Öldü. Kanka sen karşı takımdansın bu arada. Kanka hadi devam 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 devam. Kanka. Benim de bitti, tamam. Kaç eder lan? Ah. Ne yapıyoruz? Tamam abi. Abi bu ne lan? Ya abi yapmıştım ya. Abi direkt. Aynen. Abi. <laughs> Kız bana. Arkadaşlar görüyorsunuz şimdi. Fuat'ı, Fuat vur Fuat. Oh. Hadi. Hadi vur vur. <laughs> Hadi yapabilirsin. Tamam abi gel. Abi PvP. Abi senin kızını da sana da babana da karına da kızına da. Kanka ben ölmedim, iki kalbim var, yaşıyorum. Abi öldüm. Kanka göm ona göm. Aha diamond. Abi kırdı. Aa, abi diamond. Diamond bulmak lazım. Sıfatına. Abi son bir tane diamond kaldı. Yukarıda o da.
<laughs> 150 150 150 çabuk çabuk 150. Ya 150 diye yazacağıma ne yazdım? 15. 15. Kanka öldün mü sen? Sana da. Ah ah. Abi acayip tıklıyorum şu an. Lan git. Git lan. <gasps> Abi öldüm. Aha. Hepinizin in. Bekleme yapma abi hadi. Bunun sonu hiçbir yere gitmez. Bunun sonu hiçbir yere gitmez. Ben aha kanka çıkıyorum. Ah, ah. Kanka bu ne? Aha çık. Çı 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 çı. <laughs> Bili bili. Lan! Ya ama. Aha abi diamond. Abi diamond'ı kıramadım. Sakin ol lan. Lan çık bir ya. Fuat çık. Ya Fuat pislik yapma ya. Abi diamond vardı burada. Aldılar adamlar, al işte. Ne yapacağız? Ray mı? Ha. Ha tamam. Ya yapamam biliyorum. Düştüm. Ya. Düştüm ben. Aha. Ya he. Optifine'im yok. Ama koşmadım. Lan. Ya. Hangisi hangisi hangisi? Kalk yaptım. Beyaz olan kanka. Olanlar olmayanlar kıskanır. Buna mı? Aynen abi al işte lav ya. İnşallah düşersin Hamit. Adam yendi lan.
Kırdım. Çünkü o kanka. Kanka zıpla zıpla kıramasınlar. Kırdılar ama. Aman. Kanka. Kanka var ya. Sen benim kadar PvP prosu olamaz. Ya yürü git ya. Evet MCSG'de 3 keremde. Konuşma. Evet lan. Al işte. Oğlum sen benim kadar PvP prosu olamazsın. Olanlar olmayanlar. Lan karı Kerem amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Ha! Ulan senin adalarını da sana da başlarım ha. Gel gel. İkincisin. Evet. İnşallah ölmem. Oğlum gel lan Survival Games çekeceğiz, tamam mı? Videoyu kapat. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.